Kızım tamam konuştun mu annenle?
Konuştum konuştum tamam.
Hah şöyle aferin sana. Yani her şeyin bir yolu yordamı var değil mi? Of ya ilk defa ilk defa birinizin mürüvvetini göreceğim ya o kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Hay Allah'ım ya. Oğlum şimdi ben ne yapacağım yani benim üstüme düşen ne var? Şimdi ne yapayım ben?
Amca kızı sen isteyeceksin. Sen bileceksin. Ben nereden bileyim nasıl yapılıyor?
Şimdi giderken bir şey almak lazım değil mi? Bir hediye falan.
Yani herhalde.
Dur hediye falan deme ya, gelin burada. Öyle olmaz.
<laughs> Ya saçmalamayın, öyle bir şey yapmayın.
Doğru tam sonra konuşuruz.
Ben de cadı bir görümce olup sana kök söktüreyim mi?
Ya yok şu evlenme işini okuldan sonra erteleyeydiniz çok iyi olacaktı ya. Ama neyse tamam tamam tamam. Madem çıktınız bir yola artık ben de amcanız olarak elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Ne yapayım?
Ömer psikolojini bozdu senin değil mi? Bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun.
Doğru diyorsun ya. Bozdu vallahi. Of istemeye gidene kadar düzelirim inşallah.
İnşallah.
Ben ne yapayım ya? Aynanın karşısında biraz çalışayım değil mi? Ne diyeceğim, ne anlatacağım falan.
Amca sakin ol. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuzu istiyoruz. Bu kadar ya. Ben sana yakışıklı bir çay koyayım da sen bir sakinleş kendine gel.
Ha koy vallahi ya koy. Bende niye yok siz içiyorsunuz?